Merhaba sevgili dostlar. Aklımdaki kişi an itibariyle benimle ilgili ne düşünüyor ve bizler neler yaşıyoruz? Bu çok önemli. Hemen kehanet kağıdımla başlıyorum. Özellikle dağıtıyorum ki aralarından wow, iki tane gelmiş, iki tane gelmiş. Evet, burada üzülmüş olduğumuz bir pozisyon varlığını gösteriyor. Belki kendimizi birçok konuda yalnız hissediyoruz. Kendi iç dünyamızda yapmayacağım dediğimiz hareketleri yapıyoruz. Ve aklımdaki kişiyle ilgili almış olduğumuz bir haber, bir dedikodu, belki de aklımdaki kişiyle de ilgili tam e, konuşamamış olabilirsiniz. Ufak bir şey söyleyip telefonu kapatmış olabilir. Buna da üzülmenizi istemiyorum. Sakinliğinizi korumanızı istiyorum. Hayal kırıklıkları çok fazla var. Düşünüyorsunuz, planlar yapamıyorsunuz. Bir an seviniyorsunuz, sonra birdenbire o sevinciniz kursağınızda kalıyor. Öyle bir kelime vardır ya. O tarz bir pozisyon yaşıyorsunuz. İnanılmaz boyutta inişli çıkışlı. Enerjin o kadar düşmüş ki enerjimizi sadece iyilik ve pozitif yönde kullanmaya çalışmalıyız demekle yetinebiliyorum. Biraz zor olacak. Özellikle bu birkaç gün eğer bana şu an denk geldiyseniz biliyorsunuz ki kolektif bir açılım. Ne zaman ne ara denk geldiyseniz ve söylediklerimi yaşıyorsanız, benimle uyumlandıysanız bunları yaşayacaksınız sevgili dostlar. Abone olup bende kaldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Yapmamı istediğiniz açılımları yazabilirsiniz. İstediğiniz an mesajlarla ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Bu arada yapılmış olan dedikoduları da bakın burada hem üzülme, bunlar dedikodu diyor. Yani bu üzüntümüz aslında geçici. Devam edelim mi bakalım neler var. Evet, bir karar almada o kadar zorlanıyoruz ki şu an karar alma dönemi değil ve bu konuyla ilgili hiçbir şekilde acele etmenizi istemiyor kağıtlar. Sakin olmanızı istiyor. Çok derin bir boşluğa girmişsiniz. Kupalarınızın her yeri bomboş. Her iki ayrı şekilde de düşünüyorsunuz. Ne yapmalısınız? Beklemiş olduğunuz olumlu haber mi, olumsuz haber mi? Burada da bir karışıklık söz konusu. Yer değiştirme yapmayın lütfen. Bu çok önemli. Ee, birkaç kişinin desteğini alıyor olabilirsiniz. Ama bunların çoğu gerçek değil. Sadece konuşmada var ve um, sizi göklere çıkartıp lank diye aşağıya da bırakabilirler. İşlerine gelmedikleri an arkasını dönebilirler. Onun için gaza gelmeyin, olur mu aklımdaki kişiyle ilgili? Ben her zaman söylüyorum, köyümüzün bir delisi mi var? O deli bir gün gözükmesin, herkesin gözü arar, herkes merak eder onu.
Onun için elinizdekilere sahip çıkmaya gayret edin, olur mu? Devam ediyorum. Aklımdaki kişi de aslında ne yapmak istediğini tam net olarak bilmiyor. O da kararsız. O da sizi çok merak ediyor. O da yaşamış olduğu sorunları belki para çözecek, belki bir kişi çözecek, belki bir sağlık olayı var. Sizi kararsız bırakmış olduğunun farkında bile değil. Aslında size yapmış olduklarının farkında bile değil. Çünkü kendi hayatında, kendi etrafındaki dönen olaylar biraz onun düşüncesini durdurmuş. Bakın bu çok önemli. Düşünce durunca ne sizi düşünebilir, ne olumlu düşünebilir, ne farklı bir yön görebilir. Onun için şu an bu konuyla ilgili kararlar almayın. Evet, ikilemlerde kalmışsınız. Kendisi de ikilemlerde kalmış. Yani o da aynı tarz şeyleri yaşıyor. Çıkmazda ve içinde farklı bir acı var olarak gösteriyor. Bu acıyla şu an baş edemiyor ve kendini içine kapatmış olarak gösteriyor. Ona da bir takım insanlar laflar söylüyor. Bu ailesi de olabilir, çevresi de olabilir. Sadece bakıyor ve boş bakışlar var. Onun için bu dönemi veya bu birkaç günü olumlu bir gelişme olana kadar atlatmanız gerekiyor. Bu özellikle aklımdaki kişi için geçerli. Hayatında olumlu bir gelişme istiyor, kendisini kitlenmiş gibi hissediyor. Bir taraftan da sizi de çok çok merak ediyor. E siz de onu merak ediyorsunuz. Bakın olaylar ne kadar değişik değil mi? Her ikiniz de paralel olarak ilerliyorsunuz. Çünkü her ikinizin kağıtları da hemen hemen aynı tarzda. Az birazcık daha bekleyin. Önünüze o kadar güzel fırsat ve imkanlar çıkacak ki aklımdaki kişi size dönük olarak yeni başlangıçlar gösterecek. Bu bunun için birazcık daha zaman, iki yani iki gün, iki hafta, belki iki saat sonra bu tarz fırsatlar elinize geçecek olarak gösteriyor. Sizin de biraz iyileşmeniz gerekiyor maddi ve manevi yönden. Yani duygularınızın da iyileşmesi gerekiyor, maddi yönden de iyileşmeniz gerekiyor. Belki borcunuz var, şu an bunlara da kafayı takmış olabilirsiniz. Veya yapmak istediğiniz bazı işler de olabilir. Ee, bunlarla ilgili olumlu gelişmeler de yaşayacak olmuş olduğunuz için sakin bir şekilde ilerlemekte fayda var derim ben. Evet, burada patron figürü olabilir, baba figürü olabilir. Yani büyük bir e, figür devreye giriyor. Bununla ilgili olumsuz bir haber söz konusu olacak. Burada e, canınız belki sıkılabilir.
Fakat bu haberleşmeden sonra şunu çok iyi göreceksiniz. Aklımdaki kişinin duyguları size karşı daha bitmemiş. Ama yaşanacak olan olumsuz durumlar canınızı tekrardan sıkacaktır. Nasıl toparlanırız diye düşünce ve çıkar yol aramaya geçeceksiniz. Aslında burada çok enteresan bir dizilim çıkıyor sevgili dostlar. Aklımdaki kişiyle ilgili sadece ilerlemek isterken burada hayatın diğer faktörleriyle de ilgileniyorsunuz. Her ikiniz de aynı şekilde. Her ikiniz de diğer insanların neden olmuş olduğu durumların çukuruna düşmüşsünüz diyeyim ben size açık ve net bir şekilde. Bu çukurdan çıkabilmek için sakin, beklemede kalın lütfen. Karar alıp harekete geçmeyelim. Bu çok çok önemli. Evet, bakın burada gördüğünüz gibi her iki tarafta da toparlanma söz konusu olacak olarak gösteriyor. Bir zaman sonra şu an böyle çevremizdeki olan olaylar, insanlar bizi etkiliyor ya, bir süre sonra bunları da umursamadan yeşil renk çok önemli. Evet, içimizde de sıkıntılar ve depresyon var durumlarla aklımdaki kişi kimseyi umursamadan bu olanları da bir kenara bırakarak size yönelecektir. Ama sizinle ilgili de bir takım şüpheleri ve sıkıntıları var. Belki yetip yetemeyeceği, belki işe girip giremeyeceği. Yani bu tarz durumlarla size gelecek. Samimi gelecek aslında, biliyor musunuz? Samimi bir şekilde konuşacak. Eğer ona karşı ben senden daha güçlüyüm, işte ezme gibi bir takım durumlara geçerseniz olmaz. O zaman ben şunu diyebilirim ki bu dönem belki konuşuyordunuz, belki farklı bölgelere geçtiniz, belki geçici bir süreliğine ayrılık yaşadınız ama geldiğinde lütfen siz de samimi olun. Çünkü aklımdaki kişi gerçekten size karşı çok samimi davranacak. Ee, kendi kafasında planlar var ama bu planları çoğu kez uygulaya, uygulamaya koyamıyor. Bunu söyleyeyim. Yapmak istiyor fakat uygulayam- uygulayamıyor. Burada bir problem var. Belki kendisini anlatamıyor veya bir işte çalışamıyor veya sizinle beraberken tam net olarak duygu ve isteklerini anlatamıyor. Onun için onu da ona göre idare edeceğiz. Evet, çok güzel çıktı sevgili dostlar. Bakın en başta çektiğim kağıtları da hemen koymak istiyorum. <clears throat> Evet.
Şimdi e, üzüldüğümüz konu her neyse bunda iyileşme söz konusu. E, biraz olumsuz faktörler, olumsuz enerjiler söz konusu. Bu zaten gelip geçecektir. Biraz evinizi tütsü yapabilirsiniz, dua okuyabilirsiniz. Kırık olan bazı şeyleri atın ve geçmişi kesinlikle düşünmeyin ki iyileşme söz konusu olacak. Yaşanmış olan olumsuz ve hayal kırıklıkları, bu tarz olaylar artık geçmişte kalıyor ve bir barışma. Ama nedir? Şimdi bu barışmayı çok istiyorsunuz ya, bu kişinin e, size gelmesini çok istiyorsunuz ya, geliyor, size değer veriyor. Bakın sizinle ilgili duygu ve düşüncelerini anlattım. Ve buradan çıkan sonuç ne? Geçmiş defterleri kapatıp bir daha açmadan kendinizi onararak ilerlemeniz.